Evet, merhaba gençler, ben Samet ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok değişik değişik şeyler yapacağız. Yani savaş topu oynayacağız, yani de çok değişik bir şey yapacağız aslında. Savaş topunda yine değişik şeyler yapacağız. <laughs> Değişik şeyler yap. Aa, bunu açsam acaba? Yok ya, çok pahalı. Bir de gerek yok bence. Şunu alsam mı? Yok ya, ben bunu alacağım biriktirip. Aa, bu niye kalkıyor ya? Ben bunu çok seviyorum. Yok lan, ben bunu sevmiyorum. Tepli blok vuruşu değişmiyordu değil mi? Ben blok sahilde alacağım. Blok. Blok sahilde. Bakın bunun vuruşu değişmiyordu. Aslında tape atsa daha güzel olabilirmiş. Yok, bu güzel değil ya. Ultisine bir de bakalım. Aa, bunun ultisi sanki daha mı küçük? Bana mı öyle geldi? Bakalım bir daha be. Sanki bunun ultisi daha bir küçük. Çok küçülmüş gibi değil mi? Bak. Şu 9 kare kadar falan. 9 kare dedim daha çok vurdu ama neyse. Abi kalkacak zaten oyundan. Bunlar duruyor. Aktif kim var mı? Laskopat var da o da değil. Pem çıkmıştı en son abi. Onu söylemeyi unuttum size. Yeni görevler gelmiş bu arada. Ne diyor? 500'lük yok mu? 250'lik yapalım o zaman. Bunu diyor. Bu aslında bu Penny de çok iyi gider de bu arada Penny'nin görevi yok herhalde. Bakayım varmış. 3 maç Penny ile oyna. Aa, çok iyi lan, bak buraya tıklamadım. Ama yine de oynayabiliyorum. Çok iyi. Neyse, ikisini evrende yapıyoruz. O zaman 350 verecek. Çok iyi. Videoda devam ediyor ama daha demin üçüncü videom. Bu arada kaçıncı dakikada olduğunu falan da göremiyorum. O yüzden biraz sıkıntı. Şöyle bir sıkalım. Uf, ne vurdu be. Ya yok, gelmeyin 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 gelmeyin. Ay vurma bana, vurma vurma. Böyle bir sektirmem gerekiyor. Uf aslan. Aslansın sen. Şu darlıya şurada olması gerekiyor. Ben şurada duracağım. Hadi bakayım. Burada durursam şöyle şöyle vurursam. Tamam, onu ben aldım. Şunu da ben alayım. Şöyle abi, şu oradan onu kullanacaktım ben ya. Şöyle şuradan vurursam. Şunu da vurursam. Şuraya koyup bunu böyle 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 yaparsam. Onu da aldım. Ona o almış olarak saydı. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Şunu bir koyalım şuraya. Şunu ben alayım. Tamam. Ben mi aldım? Yok, o almış. Şöyle. Hop. Hadi be. Ha, onu ben aldım.
Daryl almak istiyorum. Ben alacağım, ben alacağım. Abi alamadım. Şuradan şunu sektirirsem aslında güzel olabilir. Abi bir salın ya abi, alamadım şunları. Sıkın siz. Aa, ben almıştım. Tamam. Bu arada hepimizin şey kaç 2 2 4 6 7 tane şey var. Şöyle vurursam onu da ben aldım. Sonra şunu şöyle koyup şöyle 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 sıksam öleceğim galiba. Öldüm ya. Barley de bir kere ölmüş. Evet. Barley de bir kere. Bu arada ben bir kere öldüm. 9. Onlar 9 tane geldi lan. Vay be. Ben 9 tane toplamışım demek ki. 9 kill almışım. O zaman bayağı kill aldım o zaman ben ya. Bilsem daha fazla alırdım. Bir şey vardı çünkü. Neydi, görev vardı, evet. Ha tamam. Kaç hasar vermişim? 7245 buçuk. <laughs> Buçuk. Buçuğu da var. Bu arada göremiyorum kaç dakika olduğunu ya. O çok kötü. Amy, Amy, Nale, rock the bay. Yanımıza bir bul gelmesi iyi. Yani karşı tarafta bul olması kötü oldu. Çünkü bulun canı çok olduğu için öldürmek zor oluyor. Yani şöyle şöyle tam geldikleri zaman vurduğum zaman arka arkaya geçtikleri zaman güm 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 diye. Bu arada bana gelecek o. Şu an aynı çalıda pusuyoruz burada. Şu an aynı çalıda pusma challenge. Şunu bir atalım şuraya. Çok değişik bir şey oluyor gibi. Abi ya, bu sefer daha çok şey vurmaya odaklanacağım. Öldürmeye değil de. Aslında şuradan şöyle bir koysam. O şileye koysam hepsine gelecekti de. Aslında şöyle bir alan vursam. Şöyle üçü de arkasına geçse, aynı anda gelseler üçü de. Çok iyi olmaz mı? Şöyle mesela. Hadi be. Hadi taret bir kişi alsan iyi olur. Bir kişi, bir kişi. Bu arada daha demin 7000 vurmuştum. Max olsam daha fazla vururdum. Çünkü şey bir seviyeyken daha az vuruyor ya, o yüzden. Hemen şöyle bir bakalım. Bakayım bir o. Hadi be taret, vur öldür. Şöyle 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 şöyle. Yes. Bayağı vurdum. O öldürdü ama ben bayağı vurmuş oldum. Şöyle bak. Tak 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 tak. Uy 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 uy. Ne öldürdüm be, ne öldürdüm. 3 kişi aynı anda. Abi üçünüz de aynı anda gelin lan. Üçünüz de aynı anda gelin oğlum. Hadi be, alamadım galiba. Tamam.
Şöyle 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 şöyle. Şöyle hadi be. Sen şunu ilgilen. Şöyle bir koyalım. Tamam. Yes, iyi iyi şey yaptık. Bu arada yıldız oyuncu benim. <laughs> Bir maç daha kazandık. Kaç? Bu sefer 5 50 58 58 24 vurmuşuz. Yani bir maç kaldı. Bu arada arkadaşlar şey olarak güncelleme geldi herhalde. Bu arada ne tamamlandı da 100 tane geldi. Ha şey normal bizim bilet. Maksimum iki maç atabiliyorsunuz. Ondan sonra gerisi çıkış yaptırıyor ya. O çok kötü olmuş ya. O çok efsane kötü olmuş. Sadece iki maç atabiliyorsunuz tekrar oyna deyip. Ondan sonra çıkmanız gerekiyor. Yoksa yapamıyorsunuz başka maç. Şöyle mesela güm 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 güm. Şöyle vursam, şöyle arkadaki ölse falan. Ben sana döşenirim. Tamam, ben aldım. Döşendim bu arada. Şunu ben alsam. Tamam, ben aldım. Şunu da ben alsam. Tamam, onu da ben aldım. Sövüyorlar şu an. Bu arada. Tam şöyle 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 şöyle. Allah Allah, öleceğim. Şöyle bir tane koşsam. Uy tamam. Bu maçtan iyi bir win alacağız. Şöyle. Şöyle koyabilir miyim ona? Hayır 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 hayır. Hop. Allah. Şöyle bir kere vursam. Şöyle, tamam, ben aldım. <laughs> Seviyorlar şu an herkes. Şu an onlar hiç kill alamadı. Sadece şu an sadece ben aldım burada kill. Keşke maç sonunda kaç kill aldıklarını falan görebilsek. Şu an hiç kill alamadı karşıdaki, ay, bu takımdakiler, bizim takımdakiler. Sadece ben aldım. Aa, Aslan'la bir kill aldı Dynamike. O da benim killimi çaldı. Bokayım Dynamike. Bokayım bokayım. Bu arada Barley'in attıkları daha koyu olmaya başladı. Daha koyu yani. Uf uf uf. Geçirdim be. Geçirdim. İkisini de ben almışım bu arada. Şu bulavala baya döşensek iyi olur. Onu da ben <laughs> şu an aşırı fena bir şekilde sövüyorlar şu an. Sövüp söpürüyorlar. Şu an diyorlar. Penny savaş topu yani senin ben gelmişini geçmişini hürriyetini cürriyetini. Bu arada video çekmiyorsa söverim bak, harbi söverim. Şu an sövüş time olur. Tam çekiyormuş. Sovuş time. Dim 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 dim. Hadi hadi be, onu o aldı. Bu arada ölmek istemiyorum. Tamam. Bakalım kaçıncı olmuş. Kaçıncı. Kaçıncı. <laughs> Böyle böyle kötü oldu sanki. Bu arada 3'ü tamamlandı. 20 geldi. 10 geldi. 30 oldu. 60 oldu. 160 gelecek. Evet, 160. 160'ımızı da alalım. Evet. Bu arada arkadaşlar kaç dakika olduğuna bakamıyorum galiba. Ben bir bakayım abi.
O başlattık. Evet arkadaşlar. Baktım 9 dakika 10 saniye olmuş. Bu arada telefon ısınmış. Bu son turumuz olsun. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. 2 dakika diyor. 11, 11 buçuk falan, 11 buçuk gibi şey bitecek. Çikita çikita muz muz muz. Aha, onu da ben almışım. Muz muz muz. Bakın şimdi burada ne var? Dike dike dik dike dik. Uy, ikisini aynı anda aldım. Ben mi aldım ikisini de? Evet, ikisini de ben aldım. Pudu pudu pudu. Oğlum sen benim şeyimi nasıl kırarsın? Al. Güm. Bu arada tam şu taretin Şöyle şöyle vursam ne olacak? Aha, öldürdüm, bayağı öldürdüm. Bayağı bayağı öldürdüm. Bu arada 7 gelmiş onlara, 7. 7 tane 7 kilo almışım. Vay anasını avradını sülalesi. Şöyle şöyle vursam, şöyle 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 şöyle. Öf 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 öf. Şöyle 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 şöyle. Öf, ne döşendim be, ne döşendim. Burada dursam benim kimse görmeyecek. Çünkü onlar kör. Şöyle yaptım aslında, tam olmadı. Kaç kaç kaç. Topukla topukla topukla. Hayır hayır be, hayır be. Burada bunu ben alacağım. <laughs> Abi ben ne kadar rich bir çocuğum. Şunu da bir sıkalım, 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 sıkalım. Sen buna vururken ben de sana vuracağım. Ya ben ne kadar zeki bir çocuğum. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle koyalım. Uy. Dynamite'miş lan. Dynamite ultisini attı herhalde. 10 saniye, 9, 8, 7, 6, 8, 5, 4, 3. Bu arada her maç kazandık lan. Vay anasını. Ben kaybederiz diye düşünüyordum. Ama düşük kupadayız yani. Nereden baksan şu an 2-3 rütbe falanım. Şu an 3 rütbe oldum. Hatta 4 oldum. O zaman arkadaşlar videomuzu sonlandıralım. Videomuz bu kadardı. Daha çok böyle savaş topu videoların gelmesi istiyorsanız bu arada şunu alalım. Uy, mega kutuymuş. Mega kutuysa dil değiştiririm. Şunu alacağım. O zaman arkadaşlar, dur videoyu bitirmeyelim hemen. Arkadaşlar sizce bundan şey çıkacak mı? Karakter çıkacak mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Tıkladım. Yorumlarınızı, fikirlerinizi yazın. Hangi karakter çıkacak ya da çıkmayacak falan yazabilirsiniz. Tıkladım. 6 yaz. 6 yazdı. 6 yazdı. Aa, ilk defa. Allah'ım ilk defa 6 yazdı. Abi Mega ilk defa 6 yazdı. Ekran görüntüsü almalıyım.
Alabilir miyim? Heh, tamam aldım. Abi ilk defa, ilk defa, ilk defa. Size ne çıkıyor arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Allah'ım sen. Bir çıktı. Aslan. Aslan be. Bir çıktı bana da ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuradan ekran görüntüsünü bir daha alalım. Alabilir miyiz artık? O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Siz de bir çıkmasını istiyorsanız video beğenirsiniz. İnşallah size de bir çıkar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.